Arkadaşlar, şimdi göreceğimiz son değişken tipimizin ismi single. Bu şekilde yazılmakta. Eksi 3.4 çarpı 10 üzeri 38'den şöyle den yapıyorum arkadaşlar. Artı 3.4 çarpı 10 üzeri 38'e kadar değer tutabilir. Gerçek sayıdır ve ondalık basamak içerir. Yani şu şekilde 1.5 diyebiliriz ya da 1.58 diyebiliriz. Ondalık sayı hassasiyeti 6 basamaktır. Ve para birimimiz olan YTL için en uyumlu değişken türüdür. Biliyorsunuz arkadaşlar, eskiden TL'de basamak yoktu. Fakat yeni para birimimiz olan YTL'de basamak var. Kendisinden sonra ne var? 2 basamak var. Yani 15 YTL 85 kuruş dendiği anda bu değişkenin ne olarak tutulması gerekiyor arkadaşlar? Single olarak tutulması gerekiyor. Hemen bir işlem yaptıralım o zaman. Dim, örneğin dim ekmek fiyat as single diyelim. Ekmek fiyat eşittir. Örneğin ekmeğin fiyatı 1 lira 25 kuruş olsun. Hemen message box yapalım. 3 ekmeğin toplam fiyatı diyorum. Ve işaretini koydum. Tabi araya boşluk koymamız gerekiyor. Ekmek fiyat çarpı 3 diyelim. Hemen işlemimizi yaptıralım. Bakınız, 3 ekmeğin toplam fiyatı 3 lira 75 kuruş olarak bana geri döndü. Peki bunu integer olarak yapsaydım ne olurdu? Hemen şunu açıklama satırına çeviriyorum arkadaşlar.
Bakınız, 3 lira olarak bana geri döndü. Yani arada 75 kuruşluk kaybım var. Burada sanırım arkadaşlar değişken tiplerinin tanımlamasının önemini daha iyi kavramış oluyoruz. Çünkü bizim para birimimiz olan YTL'de, dolarda, Euro'da, Avrupa'daki para birimlerinde ve dünyadaki birçok para birimlerinde kendisinden sonra iki basamak almaktadır. İşte bizler de single tipinde veri tanımladığımız andan itibaren YTL'ye uyumlu bir değişken tanımlamış oluyoruz. Tabi burada değişkenlerin amaçları farklı olabilir. Örneğin ilk başta bir sınıftaki öğrencilerin numaralarını tutacak bir değişken tanımladığımız zaman byte en mantıklısı oluyor. Neden? Çünkü bir sınıfta 255'ten fazla öğrenci varsa zaten o sınıflıktan çıkmıştır. Ama integer tipinde de sayı tutarak 32.768'e kadar bir sayı tutarak eksiden artıya kadar bir depodaki malların miktarını tutabiliriz. Ya da ondan daha büyük long türünde veri tutmak istiyorsak, milyonlar, milyarlar seviyesinde işlem yapmak istiyorsak, mesela örneğin nüfus sayımı gibi ya da farklı işlerde milyonlar ve milyarlarla işimiz varsa long tipinde tanımlıyoruz. Fakat para birimleriyle çalışırken arkadaşlar single veri tipiyle çalışmak zorundayız. O zaman şöyle bir not düşebiliriz arkadaşlar. Tabii ben bu notları yazmamın sebebi aklımıza daha çok kalması için. O yüzden yazıyorum buraya. Single veri tipi para birimi için en uygundur. Bu önemli notumuza düştükten sonra arkadaşlar sanırım sayısal değişkenlerle ve sayısal değişken türleriyle ilgili gerekli olanı anlattığıma inanıyorum. Ve sizler de makrolarınızı yazarken, ileride profesyonel seviyede makrolar yazarken mutlaka bu kurallara uymanızı tavsiye ediyorum.